Arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz? Tabii ki de Doors. Doors arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyor biliyorum. Ama e, şimdi daha çok video gelecek.
Başlatayım mı? Ben gelince başlatacağım.
E, Kerem de var yanımızda. Ne ya? Abi ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Bekleyin arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar bugün ne oynuyoruz? Tabii ki de Doors. Birazdan Emir de geliyor. Ne zaman gelecek bilmiyorum.
Um, bu sefer daha iyi mikrofon. Mikrofon daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Ya bir gelmedi ya. Emir hadi. Yok.
Lütfen yorum atmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizin desteğinize çok ihtiyacımız var.
Arkadaşlar lütfen abone olun. Daha yeni kanal açtım.
Ee,
Şimdi giyeceğiz. Emir hadi.
evet. Allah bu ne? Oyun çöktü çöktü oyun.
Oyunu çöktü Emin. Gel iki kişilik. Emin niye yapıyorsun?
Çok iyi.
Gel.
İki kişiliğe gireceğiz. Gel Kerem Kerem Kerem.
Gel.
Ya abim.
Ya adam girdi.
Ne oluyor?
Emin benim oyunum şey.
Buralar hep şey. Hayır hayır çık çık çık.
Lan çık çık.
Oh.
Emin neredesin? Ya bu ne hep iki kişilik?
E kardeşim ben gireceğim. Kendisi girme girme.
Nasıl basılıyor?
Gel bas Kerem Kerem.
Arkadaşlar sonunda girdik ya.
Bugün inşallah doğrusu bitireceğiz.
Yani.
İnşallah.
İnşallah bitireceğiz.
Kızlar kaç defa denedim siz siz. Ama siz hiçbir şeyi bastıramıyorum.
Arkadaşlar ben hiç ay ellinci kapıyı geçtim ama ellinci gel gel
Um, heading the to hotel. Ben kastım arkadaşlar daha önceden. bin yüz altmış altı param var. bin yüz altmış altı. Yanlış duymadınız. Benim bin yirmi üç bin yüz altmış altı param var.
Bir, ay bin üç yüz yirmi üç param var arkadaşlar.
Direkt hazır verdim. Kerem.
Heh.
Dolaplara bakalım.
Tamam. Neyse zamanımız var.
Şunlar ne istiyor ben de bilmiyorum. Ha. Bir tane var. Ee, bekleyin.
Başladık.
Sen anlatı, ben dolaplara bakıyorum. Hmm.
Burada da şey.
Sen dolaplara bakmadan ilerleyelim. Ya hiçbir yere bakma.
Yine dolaplara bak ya. Belki hap falan çıkar.
Hayır hayır. Kerem. Bekle.
Giydik.
Haç cevaplardan çıkmıyor. Kapının üstlerinden çıkıyor.
Tamam.
seksen param oldu.
Üçüncü kapıdayız.
Kimse kaybı ölmedi değil mi? Ölmeyelim.
Yok yok.
Bekle, devam ediyoruz.
Yine ölmeyin inşallah. Devam.
Kimse kulaklık çalışıyor mu? Hadi vitamin bulduk.
Ne?
Şöyle gö- göstereyim size vitamin. Bu koşmamızı sağlıyor bilmeyenler için.
Altıncı kapıdan yedinci kapıya giriyoruz.
Yedinci kapı.
Hiçbir şey çıkmıyor hiç. Bu ne ya?
İlerliyoruz. Hadi bakalım.
Canım gitti arkadaşlar. Bir anda geliyor yani, bu ne?
Ne oluyor? Ya ne oldu? Bir ses geliyor değil mi?
Kulaklığından mı?
Benim, evet, benim kulaklığımda ses geliyor.
Benim de.
Sos var. Soğanlık şey geliyordu.
Garip garip ses geliyor.
A- anahtarı buldum.
Yamaç. Emir oradan değil.
Kerem sönmedi değil mi?
Gel gel.
Geliyorum.
Ne odalara bakmışsın.
Oğlum benim anahtarım nerede?
Hemen şu odada bakalım.
Gel gel, kapıyı açmışım gel.
Arkadaşlar
Kerem buradan.
on birde B B N açıldı da video çekeceğim. Kapı nerede lan?
Arkadaşlar on birde parti var.
Ama biz video...
Ya yapma sesine geliyor, korkuyorum. Hani bir de kulaklık var ya.
Ya Emir sen neredesin?
Kerem Skype söndü. Kerem Skype söndü.
Tamam. Gir.
Dur dur dur. Çık çık çık. Sen neredesin? Ben on dördüncü kapıdayım. Gitti gitti. Hemen on dördüncü kapıdayım.
Hı?
on dördüncü kapıdayım.
Oğlum ben sen hangi yerden girdin? Emir de geldi.
Ya ben on dördüncü kapıdayım. Hadi.
Korktum ya.
İşte on beş şurası büyük ihtimalle.
Lan bu ne?
Bakalım. Kerem hadi gelsene.
Geldim.
Bekliyorum seni.
Geldim.
Hah gel.
Ya bu ne pıs diyor ya. Sen niye hiç pıs dedi mi?
Yok bana istemedi.
Bana sabahtan beri pıs diyor.
Oğlum ne oluyor ya? dört yüz yetmiş beş tane param oldu. Arkadaşlar direkt bin dört yüz biriktirim haç alıyorum ben. Orada haç var.
Arkadaş inşallah bitiririz ya.
Ambus falan durdurabiliyor. Ambus'u bilmeyenler rast gibi bir şey işte. Şimdi ellinci kapıyı göstereceğiz size birazdan.
on yedinci kapı ya.
on yedinci diyor değil mi?
Evet.
Ambus gelebilir. Dikkat.
Ben nasıl araba
Gelmeyecek bence de. Burada zaten bir şey yapamıyor Kerem. Dolaba girmeye gerek yok. Burada bir şey yapamıyor. on sekiz
Işıklarım söndü mü? on dokuz.
beş yüz otuz beş tane param oldu. Arkadaşlar yorumları yazın. İster misin yanıp söndü?
Yok.
Bak ses duydum.
Gel.
Oradan.
Arkadaşlar buraya kadar geldik. İçeriği ben alacağım.
Hmm.
Evet.
Sen o taraftan git, ben bu taraftan gidiyorum.
Çektim çektim.
Tam dur. O, tam ben buldum.
Bu içeceği ben alayım.
Aldım.
Geldik mi? Yok sen al.
Ne diye bir ses geldi.
Hadi.
Abi tık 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 ses geliyor ya.
Oğlum bana da geldi kulaklığımda.
Abim gelmesin be. Kardeşim.
Kulaklığımdan tık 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 diye ışıklarım söndü. Bu dolap benim.
Zaten
Lan lan! Lan giyemedim dolaba.
girebilirdin.
Ya
Ay eşyan var mı?
ya vallahi gö gördünüz arkadaşlar. Ya giyemedim.
Nasıl girelim? Senin videonu izleyeceğim, bekle sen.
Lan vallahi giyemedim.
Ama yeter be kardeşim.
Ya bu ne? Giyemedim ya.
Önümü göremem vallahi.
Herkes gördü.
Ya pıs demiyor, pıs de.
Ya istemesin ya.
Allah'ım ya.
Arkadaşlar abone olun ya. Vallahi giyemedim dolaba.
Ya örümcek neden çıkıyor? Ödüm patladı.
Hadi.
Sen beni izle.
Biliyorum.
Tamam. Tamam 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 tamam.
Fazla yemek yemedim.
Gidiyoruz.
He. Bak şimdi.
Ha. Hayır, kafam gitti.
Arkadaşlar birazdan belki ses geldi.
Kafam. Um, anahtarı bulduk.
Işıklar yanıp sönüyor.
Kaçıncı? yirmi sekizinci kapı. Okey. yirmi sekiz. Çakmak. İyi, çakmak iyidir. Bir tane de mum lazım. Mum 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 mum. Acil.
yirmi dokuzuncu kapı. Tabu.
Skype, Skype söndü, bekle. Şurada bekle. Sen de maymuncum oldu. Kapısı. Neyse bas.
Altı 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 altı.
Hiç duymuyor ya. Duymuyor. Duymuyor. Aha da kosma. Buralar çok iyi lootlar oluyor ya, bekle.
Arkadaşlar kosma geldi. Şimdi canavar gibi.
Aha da.
Geliyor.
Geliyor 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 geliyor.
İnşallah geçer. İnşallah şom ağzını yine açmamıştır.
Geliyor mu?
Hadi geçiyor, geçiyor, geçiyor. Geçti.
Size göstereceğim canavarı şimdi. Pat.
Hoppala. Kafasına çarptı, öldü. Hayvan.
Dolap yok. Dolap yoktu. Vallahi dolap yoktu.
Arkadaşlar tek oynayacağız.
Tekrar oynamayacağım.
Hatta vazgeçtim. Tek oynamayacağız.
Ee, arkadaşlar sizi seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Arkadaşlar abone olun. Like atın. Lütfen. Daha yeni açtım.